Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar Glow Hockey oyunumu oynayacağım arkadaşlar. Ee, ya da arkadaşlar Glow Hockey oyununu değil de zombi oyunlarımı oynarım arkadaşlar. Zombi oyunlarımdan daha önce iki, ikinci bölümünü oynamıştım ama birinci bölümünü oynamadım arkadaşlar. Yani fark etmeden direkt girdiğim için öyle oldu. Yanımda arkadaşlar kardeşim var. Kardeşim isterse konuşabilir. Konuş Ayşegül.
Merhaba arkadaşlar. Ben daha okula yazılmışım. Okula başladım. Okulda ne güzel çocuk sandalyeleri vardı. Kırmızı kırmızı.
Arkadaşlar kardeşim ana sınıfına yazıldı da yani seneye inşallah açılacak okullara, okula gidecek. Onu diyor yani size.
Ya çok seviyorum yani okulu.
Tamam arkadaşlar, hadi gelin e, oynayalım.
Hangi zombi oyunu oynayacağız sence?
Şunu oynayacağız. Pop Chop.
Hiç ben ben zombi oyunu oynamadım yani.
Oynadık ya seninle beraber.
Zombi oyunu.
Bir kere video çekmiştik. Ama onda ikinci bölümünü oynamıştım. Arkadaşlar burada bu zombi, ben ikinci bölümünü daha çok seviyorum yani. Bunu da seviyorum ama
Bu ses nereden geliyor?
oyundan işte.
Gerçekten ses o kadar korkunç arkadaşlar.
İşte. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Uy. Arkadaşlar bu değişik.
Uy, kafalarını kırdı resmen. Ee, oğlum ne kadar değişik zombi oyunu. Nasıl oynuyor abla? Abla dur bir. Abla buraya geçince ne oluyor?
Buradan son olması. Yani buradan atlamamız gerekiyor.
Abi çok az. Abi çok geliyor. Bir sürü geliyor.
Oo. Oo! Arkadaşlar çok güzel oldu.
Yok çok ya. Lan bir sürü geliyor. Kaç.
Hmm. Heh.
Oy bunun ne değişik. Oy. Oy.
Ama bir çok çok geçiyor. Ölüler geldi. Bundan bir şey mi?
Ben size arkadaşlar.
Abla bir sürü geliyor.
Bir sürü geliyor gerçekten. Ne yapacağım ben şimdi arkadaşlar?
Diğerleri öldü. Diğerler buraya çizgiye geçmiş.
Çabuk çabuk hızlı olmam gerekiyor.
Yoksa birazdan
Arkadaşlar. Çok zor yalnız.
Allah arkadan.
Arkadaşlar. Ne yapacağım ben?
Ay, ay yedik arkadaşlar.
Arkadaşlar. Eğer bize yardım etmek istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı.
Allah geçiyorlar.
Arkadaşlar. Şöyle paraları da toplayalım arkadaşlar.
Aa, geçiyor, geçiyor, geçiyor.
Hayır geliyor, koş koş.
Da, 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 da.
O arkadaşlar geliyor geliyor geliyor.
Allah.
Aman. Aman arkadaşlar.
Allah, abla geçiyor. Abla bir sürü korkarım ben bu.
Hayır korkma.
Aa!
Arkadaşlar orada kralı ya onların. Yani krallarından birisi de yani. Arkadaşlar.
Allah! Allah ben bu.
Arkadaşlar şu an yani yedik biz yani arkadaşlar.
Abla geçiyorlar.
Kısacası.
Ay yedik arkadaşlar. Çok korkunç oyun.
Paraları da toplayacağım.
Arkadaşlar.
Paralarla bir şey yapamıyor muyum?
Abla şurada geçiyorlar. Çizgiyi.
Ama çok zor arkadaş.
Aa çizgiler geçiyor, anlamıyorum. Çünkü geçiyor. Allah aşkına çok öldüm. Ama çok öldüm. Geçti.
Çizgi geçmesi önemli değil. Bizim evimize gelirse e, kötü oluyor.
Buraya giderse bizi, bizi yiyor mu?
Evimize girerse.
Geçti.
Evimize girerse bizi yiyor. Evimize girmeden oluyor. Yani buraya kadar gelirse. Arkadaşlar. Yani.
Eve doğru gidiyor.
Evet ev eyvah yandık arkadaşlar.
Ama çok gidiyor.
Şu da geliyor.
Ama çabuk kapıya doğru geliyor. Ama kapıya doğru geliyor. Geldi.
Hı, öldü. Öldü en azından onu. Ne? Gazetem. Başlarım vallahi.
Abla geçiyor. Abla ben oynamam.
Ya geçerse bir şey olmuyor.
Allah'ım çıldıracağım mesela. Ama bizi yiyecek. İçinde biz mi varız?
Evet işinde biz varız.
Ama gelişiyor mu? Ama şunu öldür.
Ya onu ben nasıl öldüreceğim şimdi? Hı. Kızı öldürdüm. Artık
Arkadaşlar şunu komikliğine bakar mısın? Abla yiyecek bizi.
Hah.
Oo.
Öldürdüm.
Şunu atalım mı? Şunu.
Hayır dur bir.
Aa, geliyor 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 koş koş koş. Oo.
<laughs>
Ablam geç olur. Abla kol. E vuramadım. Abla evimin açıyor şu var ya çok fenalar. Arkadaşlar videomu ben.
Arkadaşlar lütfen videomu beğenip like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bizi yardım edin bizi o çünkü acayip zor.
Eyvah bu geldi, eyvah bu geldi, eyvah.
Bunu aldı. Oğlum yiyecek mi bizi? Oh! Abla ben bu oyundan Allah bir sürü geliyor. Allah ben bu oyundan çıkıyorum.
Hayır Ayşe, arkadaşlarımızla video çekiyoruz. Arkadaşlar kardeşim şu an şey olduğu için korktuğu için.
Zaten yeter korkuyorum bu delirdim.
Ayşe!
Abla kırmızı yok. Kırmızı yazsaydı.
Arkadaşlar çok fazla geliyor.
Kırmızı kırmızı. Al.
Ya dur.
Abla çabuk. Allah. Geçiyorum. Allah. Ben şimdi acayip gideceğim eve, herkese ayağımla tekmeleyeceğim eve. Hepsi ayağımla şöyle tekmelesin.
Arkadaşlar bu arada pardon
Abla görmüyor musun?
Ya paraları topla, paraları.
Abla köpeğimin önüne o kadar zombi var. Bu zombiler ortalığı. Ama arkadan daha çok geliyor. Abla şunlara bak, birikmiş. Abla. Abla ne yapacağız? Arkadaşlar videomuzun ben size like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Ablam oyunu nasıl yapacak, ben olsaydım ablam yardım ederdim. Abla. Ben, ablam bana bekleseydi ben de ona yardım ederdim. Bütün zombileri yenerdik.
Ayşe bir sus. Daha bir zombi oyunu ya.
Sen,
Oh, girdi. Ya arkadaşlar ya bugün kaybettim. Yani hiç kaybetmeye de e, şey yapmayalım.
Bugün zombi oynuyor.
Keşke kaybetmeseydim arkadaşlar. Ama arkadaşlar benim kazanmamı istiyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olup video like atın. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yine kanala abone olup video like atın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz ve lütfen yorum da yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve bay bay arkadaşlar.
Bugün